Bugün neredesin, ne yapıyorsun? Bir tane böyle şey fotoğrafı, bebek karında, bebeğimiz demiş. Bebeğime iyi bak sevgilim, seni çok seviyorum sevgilim, ben de seni seviyorum sevgilim benim. Sevgilim batsın senin. İnsanı sevgiden, aşktan soğutuyorsunuz yani. Yuh, devenin nalı yani artık. Ben taş altında kalırım, laf altında kalmam.
Buyurun.
Siz söylediniz o lafı. İzleteyim mi size?
Yok yok, gerek yok.
Bir hayır, gerek yok değil. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Step by step. Adım adım gideceğiz. Siz dediniz. Ben kırk yıllık anamı bırakacağım. Kocamın peşinde, karımın peşinde. Böyle saçmalık olur mu?
Müge Hanım bir şey konuşabilir miyim?
Böyle insanlık olur mu? Dur be, sen de ne yapmışsın zaten her şeyi.
Ama ne bileyim evleneceğiz diyorsun. Bir insandır diyorsun.
E sen evlisin zaten, nereye evleniyorsun? Sen zaten evlisin. Yani senin atladığın bir şey var.
Değilim daha bu.
Yani bütün bunlar yaşanırken sen evlisin zaten.
Hayır ben dedi ki bir ev yuva kuracağız.
Yuvan var zaten. Senin zaten, sen zaten evlisin. Senin
Hayır, karı
Bütün çalıştığım eşlerime gitti.
eşlerine gitti.
eşlerine dediğin senin şu anda tek bir tane karın var. Bak hala daha onu bile anlayamadın. Abi sen beni çıldırtacaksın mı ya? Evlisin, evlisin sen. Sen evlisin, haberin var mı?
Evliydim, evet evliydim, evli değilim.
Sen evlisin, ben sana hatırlatayım. Sen evlisin. Üç çocuk sahibi evli bir adamsın sen.
Gittik başörtüsü alalım dedi, namaza başladım bilmem ne dedi. Ama iki ay içinde biriyle konuşurken konuşurken cezaevinde oğlum diyorum oğlum. O da bana baba diyor.
Ama bu namaz size de pek iyi gelmiyor.
Buna da ana diyor. Adam
Ah.
Hayır, bunun adı nedir? Şimdi ben bunun adını söylersem terbiyesiz olacak diye söyleyemiyorum.
Evet.
Yani geçen gün Türk Dil Kurumu'ndaki açıklamasını okudum.
Evet.
Yani bir, pardon, bir saniye.
Cezai yönden, kanun yönünden de düşündüğündür.
Evet.
Bir saniye. Yani bunun adı nedir?
Düşündüğündür senin. Heh.
Bunu ben kendim ona aciz gönderiyor.
Bak bir, bir, bir erkek bir başka erkeğe yedi tane kadının fotoğrafını gönderir de bunun içinden seç derse ne yapmış oluyor?
Ben göndermiyorum. Evet.
Ne yapmış oluyor?
Anladım.
Nasıl yakıştırıyorsunuz kendinize bunu?
Ben kendime yakıştırmıyorum.
Ben sana inanır mıyım? Ben sana inanır mıyım?
Belki. Doğrudur efendim.
Sen benim gözüme baksana.
Bir el ele dokunmadım. Beraber evine götüremedim.
Ya bırak onları reklam arasında sor.
on iki gün on beş gün durduk.
He?
on iki gün mü on beş gün mü ne durduk aynı evde.
Beraber kaldınız.
Evet.
Ha iyi neyse.
Reklam
Neyse.
Bereket versin.
arasında sor diyorum sana.
Kurbanlık almak için dahi gittiğin zaman elinle gidip görüp seçiyorsun. Sağına bakıyorsun, soluna bakıyorsun, kilosuna bakıyorsun, boyuna bakıyorsun.
Canım evlenirken sağına soluna bakılmaz <laughs> efendim yani.
Yani ya hayır kardeşim.
Ne diyor bakayım? Yo, ha, ne demek acaba? Bir kadınla bir erkeğin yolsuz birleşmelerine aracılık eden kimse. Evet. Böyle biraz uzun tabii onu söylemek. Neyse. Rabia Hanım.
Tek kelimede olanını söyleyemiyor.
Aa, gelin Aydoğan'ı buldu sanki bir et bit koşuyorsunuz peşinden birini bulduğunuz zaman. Bir durun oturun, bir kırın bacağınızı. Sen şunu sevdiğin için sanıyorsun ki herkes ona bayılıyor. Hiç bayılınacak bir tarafı yok. Aydoğan kusura bakma. Yok. İşi yok, gücü yok, parası yok, hiçbir şey yok. Hangi kadın senin kocanı ne yapsın?